Arkadaşlar selamlar. Bir cuma günü videosunda daha beraberiz. Ee, gönül isterdi ki size manganın komple çıktığını söylemek ama manga hala çıkmadı. Ama Korecesi çıktı. Evet. Korece taramaları çıktı. Ben de geçen gün zaten bir özet videosu çekmiştim. Ee, bunun üstüne fotoğraflarda düşünce e, haber vermek istedim. Biraz da şöyle bir fotoğraflara bakacağım. Tekrardan bir yorumlayacağım. Çok bir farkı olmayacak geçen günkü özet e, videosundan bana kalırsa. Çünkü e, Korece yazılar, yani o İngilizce yazılardan hareketle bir şeyler anlamaya çalışacağım. Sayfa cidden şeyle başlıyor bu arada. Jinbe cidden bir deniz anasının üstünde yatıyor ama arka plan siyah olduğundan mıdır nedir? Deniz gibi <laughs> durmuyor burası, uzay gibi duruyor. Ee, Luffy'nin Kaido'ya vurduktan sonraki sahnesiyle başlıyor. Ee, burada ufak bir detay eklemek istiyorum. Çizim olarak Luffy'nin gölgesinde Rox'ın, Roger'ın, Shanks'ın, Beyaz Sakal'ın ve Oden'in gözüktüğü çizim muazzam olmuş gerçekten. Bunu söylemek lazım. Ee, Kaido'nun bir anda ciddileştiği sahne de güzel. Bakıyorum. Kaido cidden gülüyor Luffy dodge'layınca. Zoro'nun Napolyon'u kestiği yer bu arada hype, bayağı hype olacaksınız. Zoro Zoro'nun bandanayı taktığı yeri görmek istiyorum şu anda. Luffy'nin çok hoşuna gidiyor Zoro'nun ateşi kesmesi bu arada. Bunlar yoktu tabi. Dikkat et Luffy diye bağırıyor galiba ve Law kurtarıyor Luffy'yi. Law'la Luffy'nin kavga ettiği çizimler çok güzel bu arada. <laughs> Law'un kızdığı yerler falan. <laughs> Bayağı kavga ediyorlar ve Kid arkadan laf atıyor. <laughs> Çok güzel olmuş ya çizimleri. Üç ateş topu kısmı da güzel. Hiç istiflerini bozmuyorlar. Son saniyede kaçmaya başlıyorlar. <laughs> Abi bu çizimi o kadar özlemişim ki Zoro'nun kızan böyle dili çıkan çizimi var ya, o çizim var. Çok güzel. Ve Zoro bandanayı taktı. Özlemişiz bu Zoro'yu ya. Vallahi. Ciddi alan Zoro.
Cool bir şekilde Killer'a hiçbir şey değişmezdi dediği yer. Onigiri yaptı. Yani onigiri anladığım kadarıyla. Kaido gülüyor ama. Yani hype'lı bir şekilde gülüyor. <laughs> Ha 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 diye. Benim hype'lı gülüşüm gibi gülüyor. Tabii size okuyamıyorum <laughs> Korece olduğu için ama özet videosunun şeyi yani bu zaten üstüne bir video. Ee, üçü birlikte saldırıyor bu arada. Burası güzel olmuş. Ee, wow. O kadar büyük bir şey toplamış ki Kid. Yani hakikaten muazzam bir şey toplamış. İşte bu double spread dedikleri buymuş galiba. Bütün sayfa çizmişler yani. Çok büyük çizmişler. <coughs> Law, Kid ve Luffy'nin üçlü saldırısı. Kid'in yüzünde çok bastard bir gülümseme var diye. Ve Kaido'nun yüzünde de aynı gülümseme var. Bunu söyleyebilirim. Kaido'nun hoşuna gidiyor bu saldırı. Üçü de vuruyor Kaido'ya. Ve Kaido ejderha olarak şeylerin altından çıkıyor. Big Mom Zeus'un üstünde. Kaido havada. Luffy Bounce Man formunda. Kid robot gibi bir şeye dönüşmüş kocaman. Law yerde. <laughs> Bir tek Law yerde garibim. Burada Luffy bir şey diyor gibi ama yok. Kaido'dan çıkıyor baloncuklar. Kaido konuşuyor aslında. Ee, daha önce söylediğim gibi işte e, bu savaşı alan Korsan Kralı olacak diyerekten bölümü bitiriyor. Ee, tabi İngilizce olmadığı için, Korece olduğu için Break Next Week yazısını ben okuyamıyorum. <laughs> Bugün taracı, taramalar çıktığına göre muhtemelen İngilizcesi de bugün çıkar. Ee, tahmin ediyorum ki e, Japon şeyi de Japoncası diyorum ya. İngilizcesi bugün çıkarsa Türkçesi de bugün akşam çıkar diye düşünüyorum. Bugün öğlen gibi İngilizce, akşam Türkçesi çıkar gibi düşünüyorum. Ee, zaten yorumlarda linki paylaşırlar arkadaşlar. Ben de çıkarsa linki paylaşacağım. Çizimler çok güzel. Çizimlere Reddit üzerinden bakabilirsiniz. Merak ediyorsanız siz de. Ben videoda gösteremiyorum çünkü telif yiyoruz. <laughs> Yani ne yazık ki. Ee, böyle ilginç bir video oldu. Videomu beğenirseniz like atmayı, kanalımı beğenirseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.